Ana. Hı.
Oh no. Oh no, no, no. Oh no. Oh no, no, no.
Birazcık dinlensin. Ah, şöyle yapalım. Hadi gel girişimizi yapalım. Ay, elimde hamur <laughs> olsun, bir şey olmaz.
Arkadaşlar herkese selamünaleyküm.
Merhaba arkadaşlar. Bugün felafel yapacağız. <laughs> Bugün felafel yapacağız arkadaşlar. Arapların sokak yemeklerinden bir tanesi. Bundan yaklaşık 2 yıl önce bunun mukbang'ini yapmıştık. İşte aslında çok tarif istemişlerdi o zaman da. Biz unuttuk gitti. O zamandan beri ilk defa yapacağız tekrardan.
Fırsat olmadı diyelim. Bir önceki evimizde değil, ondan önceki evimizde yemiştik hatta felafeli.
Evet. Evet. Yani neredeyse 2 yılı geçti.
1, 1,5, 2 yıl olacak evet.
Evet. Ve şimdi Emre dedi ya canım dedi çekiyor dedi, yapsak olur mu falan. Ya dedim tabii ki yaparız. Bu işler benden sorulur dedim yani.
Aynen öyle.
Ya dedim hamur işi <laughs> ben yaparım. <laughs>
Sonra akşamdan sonra da.
Evet arkadaşlar, burada sandviç şeklinde yapacağımız için hamurunu yoğurdum arkadaşlar. Biraz dinlensin. O arada şu an felafel içini yapacağız. Felafel kısmını yapacağız.
Ben ne yapıyorum bu esnada?
Bu esnada işte ben çünkü birazdan hamuru açıp pişireceğim. O esnada sen de felafel hamurunu yaparsın. O arada ben tekrar humusu falan hallederim. Soslarını yapacağız. 2 çeşit sos yapacağız. Birisi zaten humus olacak. Birisi de felafelin yanına yakışacak çok güzel bir sosumuzu yapacağız.
Evet.
Hadi başlayalım, çok acıktım.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi bakalım, çok işimiz var. Şimdi arkadaşlar bu arada ben bir şey söylemek istiyorum. Bu elimi yıkayayım.
Açıklama kısmına Serap bırakacak.
Evet, tarifi
Tarifi oraya göre yaparız. Yaparsınız, yaparlar.
yapmak isteyen olursa.
Yapmak isteyen.
Ben bunu A101'den aldım. 1000 pişman oldum. Yani çok zor kullanıyorum. Dur azıcık daha koyalım. Yeter, ne olur ne olmaz. Zaten çok yiyemeyiz. Dur bir dakika. Bir dakika. Daha var. Daha bir sürü malzeme atacağız bir tane.
He.
Tabii. Ay, tereddütlü olduğumdan arkadaşlar. Makine döndürmeyebilir. Hemen maydanozları keseyim. Çünkü döndürmezse el el baş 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 kalmayalım yani. Aşkım bunu içine atar mısın?
Evet, ben bu işlerle görevliyim arkadaşlar bugün.
<laughs> Bu arada ben sana da bıçak vereyim.
Yok yok, gerek yok.
İkimiz...
Ben böyle gayet bir elim cebimde böyle gayet mutluyum yani.
Öyle mi diyorsun? Şuradan soğanı küçük küçük keser misin?
Ben soğan kesmem.
Sarımsağı yap o zaman.
Olur.
Ağlıyorsun diye mi?
Ağlıyorum. Neymiş? Ağzına su koy.
O zaman şöyle geç.
Ağzına su koy. O zaman şuraya yine bir şey çıkarmamışsın.
Hadi deneyelim. Dur deneyelim.
Çöpleri atmak için.
Arkada bir tane. <laughs> Su aldım ağzıma tutmak için gözlerim yanmasın diye deneyecektim ama deneyemedim gülmekten.
Sen onu kesince büyük ihtimal benim ağzım yanacak. Şöyle ben... Hı hı.
Ya ben de aslında böyle yemek tarifi vermekten ziyade işte eşimizle o gün ne yaptıysak onu yapmayı, onu çekmeyi daha çok işte böyle seviyorum. Yemek tarifi olarak değil. Tabii ki bu işin üstadları var yani onlara ayıp etmiş oluruz. Biz kim, yemek tarifi vermek kim? Ama sevdiğimiz lezzetleri de sizinle paylaşırız inşallah. Ya ben biraz küçük küçük doğrayacağım ki bu bıçak döndürmez diye çok korkuyorum, bizi yarıda bırakır diye. Çok pişmanım. Çok A101'den aldım bunu. Deli gibi pişmanım yani arkadaşlar. Evet, şöyle malzemelerimizi ekledik. Arkadaşlar birazcık kimyon atıyoruz. Ben göz kararı.
Ölçek yok bizde. Bizim ölçeğimiz avucumuz.
<laughs> Bana şey, <laughs> dur şuradan. Bunlar temizlendi.
Evet, kocan yıkamıştı onları.
Sağ ol kocam.
Ama şunu bana versene, ben de şunları doğrayayım içine. Beraber yapalım şöyle.
Tamam, birazcık tahin koyuyoruz arkadaşlar. Ay gözlerim yandı. Hani yanmıyordu?
Ağzından nefes alacağım.
Ah.
Burnundan aldığın zaman olmuyor.
Evet arkadaşlar, zeytinyağı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bu arada ben sarımsağı doğramaya devam ediyorum.
Evet.
Şöyle büyük bir külçekli sarımsak doğruyorum. Nasıl olsa içinde makas bunu kesecek.
Ah, çok mu karabiber oldu? Biraz karabiber.
Karabiberim vur kadehleri hadi içelim.
Tamam. Daha sonra arkadaşlar biraz çektikten sonra ununu ve kabartma tozunu ekleyeceğiz.
Niye bu kadar karbonhidrat alıyoruz biz sence? Ama çekme bir tane, bir saniye.
Ama hızlı olmuyorsun ki, çok yavaşsın yavrum.
Ama ne yapayım, hayatımda ilk defa sarımsak doğruyorum. İnce ince kes dedim.
Hayatında ilk defa gerçekten doğrama büyük bir eksiklik.
Ben yemek yapmayı seven bir insan değilim ki normalde. Ben senin de sevdim yemek yapmayı. Hoşuma gidiyor. O yüzden bazen Serap diyor çekil ayağımın altından. Ya diyorum sen çekil ayağımın altından. Böyle kapışıyoruz bazen, sen de o mu derken oldu işte. Sen ama
Teşekkürler. Dur. Arada bir aç kaşıkla karıştır yavrum. Çünkü sanki benim çevirmeyecek gibi geliyor.
yo dönüyor dönüyor. Şöyle bir kıvam alıyor arkadaşlar.
Tamam tamam, bunu da karıştır sen içine gene de.
Bu ne şimdi?
Bu hamur kısmı. Köftenin hamur kısmı. Bu arada ben de bir tane, bir dakika. Şuradan şunu alayım. Tamam tamam, uzun süreler yapmayacaksın.
Tamam, durduruyorum.
İçinden 5 saniye sayacaksın.
Öyle yapıyorum.
Ha tamam, bir tane. Merdanemiz nerede bizim?
Nasıl bir markaysa.
Ya onu aldığım gün pişman oldum da bakmayın.
Döndürmüyor bile yani.
Gerçekten döndürmüyor, çok sinir bozucu.
Bizim birader eski gibi ara gaz veriyor. Biz burada bunun adı ne? Mikser mi? Mikser ara gaz veriyoruz. Şöyle bir şey oldu. Yani yalnız gözüm yine yanmaya başladı. Yapılışını ilk defa gördüm. Humusla alakalı tek hatırladığım bir şey var. Çok doyurucu olduğunu sevgili arkadaşlar. O gün şişmiştik.
Hemen 2 kaşık un atıyorsun içerisine. Tuz.
Bana istersen şey ver. Yeni bir kaşık ver.
Yok yok. Şunu hemen alayım. Elinle sıyırabilirsin onu. Hı hı. Oraya değil. Buraya dedim mi bir tanem? <laughs> Ya. Artist ya. Tamam, 2 kaşık oldu mu?
İçine
Evet, içine.
kabartma tozumuzu da salladım. Başka?
Evet. Ay çok güzel kabarıyor ekmeğimiz bu arada. Şöyle göstersene kameraya.
Bak. Göstereyim.
Oh, mis gibi.
Oh.
Gördüğünüz gibi. Oh, evet. Oh.
No! O!
No, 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 no. Onu baba yapsın kızım.
Tuz eklemedim.
Tam tuz da ekle birazcık.
Tuz önümde.
Hı hı.
Aldım. Bu köfte işlerini niye ben yapıyorum ya?
Unun şeyine göre un katacağız bir tane.
Cıvıklığına göre mi?
Hı hı.
Bak.
Ah, şova bak şova. Oh, bitti. Hamurumuz bitti.
Kimyon nerede? Şu mu?
Hı hı.
Oh no no.
Oh no no. Evet, bu arada arkadaşlar ben şeyin yapımına başlıyorum nasipse. Kızartmanın. Hop, birazcık kızsın.
Tek limonu döktüm şu an. İkinci limonu dökmek için hazırlanıyorum. Bu tamam.
Yahu kızardılar bile.
Abi,
Hafsa abi olmuş sevgili arkadaşlar. Hamur yapıştırmış, bıyık yapmış.
Bıyık taktı yani, öyle mi?
Evet.
Oh, hep kızarmaya başladılar bile.
Bu az önce hazırlamış olduğumuz tarif.
Ay şey yapamadım. Hafsa bir yandan değiyor, Emre bir yandan değiyor.
Eh be.
Oh no, oh no, no, no.
Ay.
No, no.
Ya bu ne kadar çok biliyor. Yoğurt. Alsay. Onu yoğurt mayalayacağız anneciğim, dur. Evet arkadaşlar, bu arada Bir sakinleş. Tamam.
Yoğurt yok kalmamış babacığım onda. Yarın alırız, tamam mı? Ben de alayım o zaman bu kadar. Bana da ayran gelsin. Humusu içine sürdükten sonra arkadaşlar bu önümde görmüş olduğunuz et değil bu. Bu bildiğin şeylerden yapılıyor işte. Gördünüz ya az önce, tarif edemeyeceğim şimdi, çok açım. Onlardan içine koyacaksınız böyle.
Ben tarif edeceğim birazdan da.
Böyle böyle. Böyle böyle. Koyduktan sonra saracağınız, tamam mı? Bunu. Üzerine ketçap da atabilirsin, mayonez de atabilirsin. Sana kalmış bir şey.
That, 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 not out, not out, yeah, not out.
Mis.
Arkadaşlar anca oturdum ama ben gelene kadar Emre gümletmeye başladı bile. Tahinimizi yaptık bu arada. Sosumuzu yapacaktık ama baktık ki yoğurdumuz az kalmış. Bugün süt aldım. Şimdi onu mayalayacağım birazdan. Köftelerimizi yaptık. Köfteler işte bu şekilde oluyor. İsterseniz basık da yapabilirsiniz bunları. Şöyle göstereyim size içini. Çok lezzetli. Ben size tarifini aşağı bırakacağım. Gerçekten böyle ekmek arası yaptığınızda çok farklı bir lezzet oluyor. Zaten Gaziantep'ten ötesi, yani birazcık Arap ülkelerine yakın yerler bunları biliyordur muhtemelen. Amine'ye de bakın. <laughs> O diğer altına yazacağım sosu. Onu da yapabilirsiniz. Biz niye böyle yapıyoruz? Yani bu felafeli neden böyle yiyoruz? Ben hemen kısaca bahsedeyim. Ben Ürdün'e, bir Arap ülkesine gittiğimde arkadaşlar sokak lezzeti bunlar. Tamamen sokak lezzeti bunlardı. Böyle bizim çiğ köfteciler gibiydi. Efendim yavrum. Tamam. Amin. Çiğ köfteciler gibi böyle sokaklarda bunlar satılıyor. Böyle abiler böyle parçalıyor falan, ilk gittiğimizde böyle ikram ediyorlar. Bu kadar yeter. İçine istediğiniz türde salata koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Sosları ekleyebilirsiniz falan. Bu arada salatanın sosuna tuz koymamıştım ben. Kesinlikle içecek olmalıydı bunun yanında. Yine içeceğimiz yok. 2 oldu bu. Aynen, yoğurdumuz olsa da ayran yapardım. Bir Asya'ya kadarlık vardı.
Humusu ne kadar çok koyarsanız bu içerisine sevgili arkadaşlar, o kadar çok doyarsınız. Çünkü humus tahinli olan bir şey. Bu sefer şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Dişlerime çok zarar gelmesin diye humusları böyle küçük küçük parçalayarak koymam lazım içerisine.
Ezan okunuyor şu an, onu söylüyor.
Humusları böyle ufak ufak, pardon, bu etlerini, bu felafeli bunun içine böyle
Felafel. Bu ne?
minik minik oraya humus pışkırmış.
Ne baba baba?
Hı hı.
Ne baba? Ne baba?
Evet.
Ne baba baba?
Annem bak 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 bak. Oh arkadaşlar ya, tek eksiğimiz içecek gerçekten. Yapmayan arkadaşlarıma gerçekten bundan tavsiye ediyorum. Mutlaka denemeleri gereken bir yemek. Aşkım sen de benim gibi güzel bir yiyicisin.
Ben bu sefer azıcık içine ketçap attım. Yine tadı enfes. Her yerim humus oldu.
Humus da güzel ama.
Oh.
Ana.
Oh no. Oh no no no. Oh no. Oh no no no. Oh no. Oh no no no.
Allah bereket versin.
Ama bittim ya.
Düşürmüşsün onları da ye.
Anne.
Gerçekten farklı bir lezzet. Böyle sandviç. Bunu şey yapı da yapabilirsiniz. Annem yapma bir dakika. Bizden bu kadar. Çok yorulduk bugün.
Yerken de yaparken de inanılmaz derecede.
Gerçekten çok yorulduk ama değdi. Çok lezzetli bir yemek. Yani sanırım meşhuriyeti Lübnan'dan geliyor ama neredeyse Arap ülkelerinde, hatta bizim Güney Anadolu'da da yapılıyor arkadaşlar. Mersin'de, Şanlıurfa'da, o taraflarda yapanlar da var, ben biliyorum. Ama ilk defa Ürdün'de yemiştim. Sokak lezzeti, böyle sokaklarda cayır cayır satıyorlar.
Bunlar da yapıyorlar.
Evet, çok güzeldi yani. Evet.
Böyle ekmeğini mi satıyorlar sadece?
Ya bu aynı böyle ekmek de var arkadaşlar. Ben biraz bizimki böyle püfüdük püfüdük oldu. Onlar işte nasıl yapıyorlarsa aynı bu boyutta, küçük boyutunda.
Ne kadar?
Yani yanlış hatırlamıyorsam 1 dinar falandı.
Bilmiyorum mu?
Hı hı, o kadar işte ucuz bir yemekti. Biz mesela kursa giderken Arapça kursuna bundan hemen yaptırıyorduk mesela, yiyorduk. Ya da iki tane yaptırırdık. Ben iki tane yerdim.
O zaman fakir yemeği.
<laughs> Aynen. Fakir yemeği ama güzel.
Başarılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ağzına baksana Allah aşkına.
Oh no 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 no.